1959 yılı. Ocak ayının dondurucu sabahları Ural Dağları'nın eteklerine bir başka karanlık bırakırken Sverdlovsk'te Ural Politeknik Enstitüsü'nde sıra dışı bir plan yapılmaktaydı. Bu bir macera değil, bir sınavdı. Bedenin, zekanın ve ruhun sınavı. Ve bu sınavın başında bir genç vardı. Igor Alekseyevich Dyatlov. 23 yaşında, disiplinli, detaycı ve bir o kadar da tutkulu. Kendi yaptığı radyo antenleriyle, rota çizimleriyle, güven veren duruşuyla grubun lideriydi. Bu yolculuk onun hayaliydi. Ve bu hayali gerçeğe dönüştürecek 9 kişilik bir ekip kurdu. Grubun üyeleri birbirinden farklı ama aynı tutkuyla bağlıydı. Zina Kolmogorova, gülümseyen yüzü, içten kahkahalarıyla grubun kalbini taşıyordu. Yuri Doroshenko, enerjisiyle donmuş geceleri bile ısıtan çılgın ruh. Rustem Slobodin, atletik yapısıyla yürüyen bir kaya gibi sağlam. Lyudmila Dubinina, genç ama dik duran, doğaya baş kaldıran bir inatçı. Alexander Kolevatov, gözlemci, sessiz ama her şeyi hesap eden bir mühendis zekası. Nikolay Thibeaux-Brignolles, denge, sükunet ve barışın sesi. Ve sonra Semyon Zolotaryov, eski asker. Onlardan yaşça büyük ama karla dolu yollarda belki de en deneyimli olanıydı. Kimdi? Neden son anda gruba katıldı? İşte bu soru yıllar sonra bile cevapsız kalacaktı. Ve Yuri Yudin, grubun 10. üyesi. Ama bu yolculukta kader onun için başka bir rota çizmişti. Hastalığı nedeniyle geri dönmek zorunda kalacak ve geriye kalanları sonsuza dek kalbinde taşıyacaktı. Valizler hazırlandı. Tulumlar, batonlar, buz kazmaları, günlük defterleri, yemek konserveleri, eski bir kamp sobası ve tabii anıları ölümsüzleştirecek birkaç analog fotoğraf makinesi. Vedalar sessizdi. Zina annesine sarıldı. 3 haftaya dönerim, dedi. Igor her şeyin planlandığını söyledi babasına. Yuri Yudin'in bakışları gidenle kalan arasındaki çizgiyi çiziyordu. Ve sonra tren hareket etti. 26 Ocak 1959. Tren, raylar üzerinde metalik bir iniltiyle ilerlerken Dyatlov ve ekibi soğukla ilk gerçek karşılaşmalarını yaşar. Varış noktaları Vizhay Köyü, Sovyetlerin en kuzeydeki izole yerleşimlerinden biri. Yolun sonu, medeniyetin bittiği, doğanın hüküm sürdüğü yer. Vizhay halkı onları sıcak karşılar.
Yorgun yüzlerde bir tebessüm ama gözlerin içinde anlatılmayan bir uyarı vardır. Çünkü bu köyde Kolatsyahl Dağı'na çıkan herkes bilinirdi ve herkes geri dönemezdi. Bir ihtiyar ellerini ısıtırken gruba şöyle der: "Orası Mansi Dağı'dır, ruhların yürüdüğü yer. Geceleri ışıklar olur gökyüzünde. Dikkatli olun." Grup sessizleşir. Bazıları güler geçer, bazıları günlüğüne not alır. Ama o söz kulaklarda kalır. 27 Ocak sabahı. Soğuk, keskin bir bıçak gibi yüzlere çarpıyor. Ama gençlerin içindeki ateş bundan daha güçlü. Vizay'dan ayrıldıktan sonra ilk etap ormanlık alanda başlar. Kayaklar takılır, sırt çantaları omuzlanır. Ağaçlar arasından ilerledikçe insan sesi azalır, doğa konuşmaya başlar. İlk kamp ormanın içinde kurulur, soba kurulur, çadırın içi ısınıyor ama dışarısı 15 derece. Zina günlüğe şöyle yazar: soba işe yarıyor, herkes eğleniyor. Doroshenko çorba dağıtırken yanlışlıkla üstüne döktü. Üşüdü ama hepimiz güldük, gülüyorlar, şarkı söylüyorlar. Aralarında oyunlar oynanıyor. Rustem, kimin daha çok odun taşıyacağını iddiaya açıyor. Lyudmila sessizce not alıyor. Semyon dışarı çıkıp gökyüzüne uzun uzun bakıyor. Zina tekrar yazar: Ayaz çok güçlü. Ama birbirimize şaka yapmaya devam ediyoruz. Bazen çok gülüyoruz. Bazen sadece susuyoruz. Sessizlik. Karla kaplı ağaçların arasındaki mutlak sessizlik. Onları yavaşça içine çekiyor. 30 Ocak'ta ekip daha yüksek bölgelere tırmanır. Yüksek irtifa ciğerleri zorlamaya başlar. Ama adımlar kararlı. Doroshenko kahkaha atıyor. Igor haritaya bakıyor, yeniden rota çiziyor. Zina bir fotoğraf makinesiyle diğerlerini çekerken şu cümleyi kuruyor: Bu anı unutamayacağım. 31 Ocak sabahı. Güneş doğmadan önce soğuk, gövdeleri kemiklere kadar işler. Gece boyunca süren tipi artık bir fısıltı değil, bir çığlık gibi. Dyatlov'un grubu ağaç sınırına ulaşır. Artık orman bitmiş, çıplak dağın etekleri başlamıştır. Ve o sabah biri geri dönmek zorundadır. Yuri Yudin. Yuri'nin belindeki ağrı dayanılmaz bir hal alır. Çantasını yere bırakır. Gruptan ayrılmadan önce tek tek vedalaşır. Zina'ya sıkıca sarılır. Igor'un elini sıkar ama bakmaz gözlerine.
Lyudmila ona sessizce bir defter sayfası uzatır. "Bize iyi haberler getir" diye yazar. 1 Şubat gecesi soğuk artık yalnızca bir doğa olayı değildir. O gece soğuk bir figür gibi çadırın etrafında dolaşır. Sanki bekleyen bir sessizlik vardır. Sanki her şey o an için durmuştur. Çadır, Kolat Syahl'ın kuzey yamacında kuruludur. Eğimli, rüzgarın hakim olduğu bir arazi. Neden oraya kurdular? Dağcılar, yüksek irtifa eğitimi için sert koşulları bilerek mi seçti? Yoksa yönlerini mi şaşırdılar? Gece yarısından sonra bir noktada çadır içeriden kesildi. Bıçak izleri yukarıdan aşağıya. Dikişler açılmış. Sanki içeridekiler çıkmak için kapıyı bulamamış. Ayak izleri bulundu. 9 çift iz, ayakkabısız. Bazıları yalnızca çorapla, bazıları çıplak ayakla. Ama dikkat çeken şu, izler dağınık değil, panik yok gibi. Ama kararlı da değil. Sanki bir şey çağırmış ya da bir şeyden kaçmışlar. İki kişi ağaçlık alana yöneldi. Bir çukur kazıp ateş yakmaya çalıştılar. Onlardan biri ellerini yakarak çalıları tutuşturdu. Diğerleri çadırdan uzaklaşıp geri dönmeye çalıştı. Ama yollarını kaybettiler veya çok geç oldu. O gece yaşananların tamamı hiçbir zaman bilinmedi. Ama sabah olduğunda çadır artık sessizdi. İçinde ne harita vardı, ne ayakkabılar. Yalnızca geride kalmış bir fısıltı. Zaman geçiyordu. Şubat'ın karanlık günleri birbiri ardına sıralanırken, Igor Dyatlov ve arkadaşlarından hala hiçbir haber yoktu. 12 Şubat'ta dönmeleri gerekiyordu. Ama ne bir mektup geldi ne de bir sinyal. Aileler endişelendi ve 20 Şubat'ta yetkililere başvuruldu. Arama kurtarma çalışmaları başladı. İlk ekipler, üniversiteden gönüllü öğrenciler, hocalar ve sonra askeri birliklerdi. Kar kalındı. Görüş mesafesi sıfıra yakındı. Ama bir şey onları çağırıyordu. 26 Şubat günü ilk iz bulundu. Çadır. Kolat Syahl'ın kuzey yamacında. Kar altında gömülüydü ama hala ayaktaydı ve içeriden kesilmişti. Arama ekipleri izleri takip etti. Ayak izleri çadırdan ağaçlara doğru ilerliyordu. Paniksizdi ama aceleci ve çıplak ayaklıydı. Kimisi sadece çorapla, kimisi hiçbir şeysiz.
Bir ağacın dibinde yanmış dallar bulundu. Ve sonra ilk cesetler. Yuri Krivonishenko, Yuri Doroshenko. Yüzleri karla kaplıydı. Ellerinde yanık izleri vardı. Ateş yakmaya çalışmışlardı. Ama başaramamışlardı. Üstleri neredeyse çıplaktı. -30 derecede bir insan nasıl çorapsız kalırdı? İleriye doğru 3 ceset daha bulundu. Igor Dyatlov, Zina Kolmogorova, Rustem Slobodin. Sürünerek dönmeye çalışmışlardı. Igor'un elleri donmuş, dallara uzanıyordu. Zina, kamp yönüne doğru yüzüstü yatıyordu. Rustem'in kafatasında hafif bir çatlak vardı. Ama hiçbiri öldürülmemişti. Hepsi donmuştu. Aylar geçer, kış yavaş yavaş çekilir ve Mayıs geldiğinde karlar sonunda konuşmaya başlar. 9 gençten 5'i bulunmuştur ama 4'ü hala kayıptır. Ta ki 4 Mayıs 1959 sabahına kadar arama ekibi bir dere yatağında kazı yaparken suyun altında bir karartı fark eder ve sonra diğer bedenler birbirlerine sarılmış gibidirler. Yüzleri tanınmaz halde, giysileri kısmen üzerlerinde ama parçalanmıştır. Dördü bir aradadır. İlk ceset Lyudmila Dubinina. Kaburgaları kırılmıştır. Göğüs kafesi içe çökmüş. Ama deride çizik yoktur ve dili yoktur. Dili kökünden kopmuş. Ağzında sadece boşluk. Gözleri de yoktur. İkincisi Semyon Zolotaryov. Yüzü parçalanmış, kaburgaları kırılmış ama üzerindeki giysiler diğerlerinden daha kalındır. Sanki son anda başka birinin üstünden alınmış gibidir. Ve en tuhafı, Zolotaryov'un yüzünde bir ifade vardır. Sanki bir şeyi görmüş ve korkmamış. Üçüncü beden, Thibaut Brignol. Kafatası tamamen kırılmış, içeriden parçalanmış. Ama yine dışarıda iz yok, hiçbir düşme belirtisi yok. Sanki yüksek basınçla ezilmiş. Dördüncü kişi Alexander Kolevatov. Boynunda garip bir deformasyon var. Sanki burkulmuş, elbiseleri düzgün ama yüzünde anlam verilemeyen bir ifade. Otopsi raporları yazılır ama hiçbiri bir cevap vermez. Ortak bulgular şunlardır. Yüksek derecede fiziksel travma.
Hiçbiri dış darbeyle açıklanamıyor. Bazı cesetlerde radyasyon, evet, bazı kıyafetlerde olması gerekenden fazla radyasyon tespit edilir. Ve bir detay daha, tüm cesetlerin cildi turuncumsu bir renge bürünmüştür. Doğal mı, kimyasal mı, askeri mi? Kimse bir şey söylemez. Böylece 9 kişiden oluşan bu grup iki farklı ölüme tanıklık etmiş olur. Biri, soğuk ve açlıkla gelen donarak ölümler. Diğeri, aniden sessizce, ezerek öldüren, tanımlanamayan bir güç. 1991, Sovyetler Birliği çöker. Ve çöken sadece bir imparatorluk değildir. Yıllarca kapalı kalan arşivler de açılmaya başlar. Dyatlov Geçidi dosyaları 20 yıl sonra yeniden gün yüzüne çıkar. Kaybolduğu sanılan fotoğraflar yeniden incelenir. Otopsi raporları detaylandırılır. Ve ilk kez bilimsel analizler devreye girer. Araştırmacılar bu kez sadece geçmişe bakmaz. Teknolojiyi kullanırlar. Uydu görüntüleri, hava durumu kayıtları, dijital haritalar. Bilim insanlarına göre Kolatsyah'ın yapısı fırtına anında bu sesleri üretebilir. Bu dalgalar çadırın içinde kalanları ani bir panik nöbetine sürüklemiş olabilir. Sanki çadırın içinde bir şey çığlık atıyormuş gibi ve insanlar duyamadığımız bir sesi duymuşlardır ama kurtulamamışlardır. Ama bu teori kırılan kemikleri, ezilen göğüs kafeslerini ve kaybolan dilleri açıklayamaz. Evet, tam anlamıyla dev bir çığ değil ama o gece çadırın kurulduğu eğim kar yığınını tetiklemiş olabilir. Bu mini çığ çadırın üzerine çöker. Grubu panik içinde dışarı çıkarır. Çıkış kapıdan değil, içeriden kesilerek yapılır. Sonrasında bazıları donarak ölür, bazıları karın basıncıyla ezilir. Bu teori Rusya'nın 2020 raporunun temelidir. Peki ya radyasyon, ya eksik diller, turuncu renkli ciltler ve neden bazı raporlar hala halka açıklanmadı? Bu sorular 2020 raporunun satır aralarında kaybolur. Bu bir dağ kazası değil, bu bir hikayedir. Bize gerçeğin her zaman görünür olmadığını hatırlatan bir soğuk, bir sessizlik ve belki de bir sır. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse lütfen videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.